Şu Beril Muhsin'in oyunu iyiydi ya. Onu win alsak iyiydi. Aha. 3 yıl sonra. Silah hala reload atıyor. Hadi ses ver. O da mı yerden çıkıyor? Kötü bir silah ki DBS. Zaten drop'ta olması çok saçmaydı. Bir boost içelim, can fullenir ya. Scar çok az vuruyor ya. Scar bayağı az vuruyor. Kaçtığın ilk odada M4 vardı. Yanlış görmediysen. Kaçtığım ilk oda. Ha, şurası mı? Üst kat bakacağım. Bay Çizer.
Gayet eğleniyoruz şu an Çizer ya. Bayağı iyi eğlenceler. Bu odayı mı diyorsun? Yanlış görmüşsün. Silah yokmuş ki, nasıl gördün? M249'u alsam mı, almasam mı? Şey diyeyim yalnız, bu adamın da loot'u iyiymiş ha. Önümüzde koşturuyor da almış bir şeyler üstüne. Dış kapıyı mı kapattı? Açmış. Ya sağa sola çok sekiyor. Aşağı çekince olmuyor. Sağa sola da çekmek şey gerekiyor. Bunun spreyi bayağı zor. Beceremiyorum. Dün öğlen uyuyup uyandım. Böyle 3-4 saat uyudum bayağı. Sonra saat işte gece 1 falan oldu böyle. Sınavlarım ne zamandı ya benim diye bir bakayım dedim. Ayın 7'sinde 2 tane sınavım görünüyor. Bir baktım tarihe. Ayın 7'si görünüyor. Aklım çıktı, 2 tane sınavı kaçırdım diye. Günler günler hepsi birbirine girdi bende ya. Susturucu kötü. Lan dedim sıçtım, ne yapacağım ben? Daha saat gecenin biriymiş. Yani bir gün geçti sanıyorum. Dikey var mı? Olsa alırdım gerçi. Berili alacaktım da dikey varsa. Loot'ta. Burada da adam olması gerekiyor.
Araç var mı? Görünmüyor. Hayda. Heh, güzel motor var ileride. Ha, Toros da var. Toros'a gidip motoru alıp köprüden geçip hızlıca ölelim. Geç bile kaldık, iyi yaşadık. Mobil hiç oynamadım. Beril sevdası nereden çıktı? Beril'le zevk alabiliyorum oyundan sadece. Seviyorum. Onun sesi, sıkışı, atış hızı. Korkutma yayını değil, normal yayın Rita. Kastım yok bugün. YouTube'a belki video çıkar diye oynuyorum da çıkacak gibi görünmüyor. Bir tane yakın vardı, belki onu atarım, üçüncü olduğum bir oyun. O cumartesi pazar günü korkutma yayınları. Aa, tuşum bozulacak, motor dönmüyor. Çok güzel bir fight'tı, çok eğlendim. <laughs> Of, çok eğlendim.
Lan niye durdu bu? Motor durdu. Medkit dolu. Sıkıntı yok. Motor niye durdu ya? Kartal evet, bence öyle yapsan daha iyi olur. Belki saçının başka bir sıkıntısı vardır. Neden döküldüğünü öğren ilk önce, ondan sonra kullan. İlk bir baktır. Derim ben. Motor bokunu çıkartma. Harbiden motor kendisi durdu ya. Aman bu ne? Ama hepsi bende var. Ha vallahi var bunlar bende. Gidelim. Aa, bir şeye bakmayı unuttum. Bunun DMR'ı ne? Yok. Tamam. Lightweight daha iyi SKS'de. Dikey o yüzden almadım. Harbiden bokunu çıkartma dedi, benzin bitti.
İlginç şeyler oluyor bu oyun, ben anlamadım. 85 abi hoş geldin. Aa, öldüm, kolum yok. Ya bir de kolu olmayan adamı öldük. Ama şey.